Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Need for Speed Underground, Underground'ın tanıtımını çekiyorum. yüzde yüz S G bir tanıtımı, bir de Türkçe oynuyorum. Türkçe modunu indirdim. Direksiyon oynuyorum, bu yüzden çok kaza yapabilirim. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir efekt. Aha bu. Diğer Need for Speed, Most Need for Speed'lerde öyle bir şey yok sanırım. Bu yüzde yüz Save Game'in linkini aşağıya vereceğim. Aşağıda yazacak. Lan hep de çarpıyorum he. Oo. Oyuna Türkçe yama yüklemeyi de göstereceğim sonra arkadaşlar. Hmm. Normalde ilk bu yerde başlıyoruz. Sonra bu, bu yer açılıyor. Sonra bu. Burayı bildiğiniz oyuna başladığımızda bu şeyden çıkıyoruz. Ne de onun ismi? Havaalanı. Havalimanı mı işte ne diyeceksiniz? Evet. Hmm. Hmm. Ya hep de kaza ya. Yorumlar şey bildiğiniz gibi yani gamepad'le oynuyorum. Direksiyonla. Böyle şimdi videoyu saçma saçma yorumlar yazmayın. Uyu. Bunlar bot arkadaşlar.
Hmm. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.